Bizim çatı ismimiz Akıncı Grup. Akıncı Grup dediğim gibi 1997'de faaliyete başladık. Şu anda yani geçmişinden ziyade şu anda neyiz, ne yapıyoruz dediğimizde Akıncı Grup bünyesinde 3 firma var. Akıncılar Tarım Otomotiv adı altında bir firmamız. Tarım makinaları, ekipmanları ve traktör satışı yapıyor. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine hitap ediyor. Sutek Sulama Sistemleri ve Peyzaj adı altında bir firmamız var. Bu firmamızda A'dan Z'ye sulama ile ilgili her türlü taahhüt hizmetleri, sistem kurulumu, malzeme satışı, servis, yedek parça gibi hizmetleri sunuyor. Sutek firmamız da 2002'de kurulan, bugün 18 yaşında olan bir firma. Akıncılar Tarım Otomotiv dediğimiz 2010 yılında kurulan, bugün 11 yaşında olan bir firma. FIPA da 18 yaşında, 15 yaşında olan bir firma. Ama toplamda bizim başlangıcımız 97'den bugüne kadar 24 yıllık bir tecrübe ve meslek hayatı söz konusu şu ana kadar. Bu alanlarda bu şirketlerimizle faaliyet gösteriyoruz. Bu faaliyetlerin içerisinde üretim faaliyetimiz var. Bitki besleme ürünleri temel anlamda şu an Antalya'da kendi tesisimizde günlük 10 ton sıvı, 10 ton toz olmak üzere bir üretim kapasitesine sahibiz. Organik, organomineral, kimyevi gruplarda toz, sıvı ve jel formlarda bitki besleme ürünleri üretiyoruz. Ürettiğimiz bitki besleme ürünlerini ithal ürünler kalitesinde üretiyoruz ama yerli üretim fiyatlarıyla tüketicilere ulaştırıyoruz. Ürünümüzün kalitesini kıyaslarken ithallerle kıyaslıyoruz, fiyatlarını kıyaslarken yerlilerle kıyaslıyoruz. Bu yönüyle de önemli bir fark yarattığımızı düşünüyoruz sektörde. Yani kalitesini ithalle kıyaslayacak ama fiyatını ise yerliyle kıyaslayacak. Bu önemli bir iddiadır, önemli bir farktır sektör açısından. Bizim böyle bir iddiamız var. Bitki besleme konusunda çok iyi olduğumuzu biliyoruz. 25 yıllık bir tecrübe söz konusu. Tarımın birçok alanında biriken bir tecrübe söz konusu. Bunu şu anda ürettiğimiz ürünlerin çiftçilerimizin kullanılması noktasında, bayilerimizin çiftçilere ulaştırması noktasında bu tecrübemizi aktarıyoruz. Biz zaten bayilerimize, çiftçilerimize şunu söylüyoruz. Biz ürettiğimiz gübreyi sadece size satmıyoruz. Bizden gübreyi alıyorsunuz ama bizim 25 yıllık tecrübemizi de biz üstüne bedava olarak veriyoruz. Bunu ücretsiz olarak size veriyoruz. Çünkü tecrübe çok önemli, bilgi çok önemli. Hatta en önemlisi, bakın şu günlerde korona diye bir salgın var dünyanın her tarafında. Bu salgının önüne kim geçecek?
O aşıyı üretme bilgisine sahip olacak bir ülke ya da bir şahıs, bir bilim adamı geçecek. Yani o aşıyı üretme bilgisini kim bulursa şu an bunun önüne o geçecek. Peki o bilginin bedelini şu an kıyaslayabilir misiniz? O bilgi neticesinde ortaya çıkacak ürünün değeri nedir? Şu an için rakam bile telaffuz edemeyiz, değil mi? Böyle bir şey. Bilgi bu kadar kıymetlidir. Bilginin önemi zaten gün geçtikçe dünyada çok daha iyi anlaşılıyor. Bu anlamda bizim 25 yıllık mesleki bilgimizi gerek ürettiğimiz gübrelerimizin kullandırımı noktasında, gerekse faaliyet gösterdiğimiz diğer alanlarda tarım makineleri, sulama sistemleri, topraksız tarıma yönelik Sri Lanka'dan ithal ettiğimiz kokopit ürünlerinin pazarlanması noktasında ve diğer tüm faaliyet alanlarımızda biz tecrübemizi bilabedel ücretsiz olarak muhataplarımıza, müşterilerimize, bayilerimize, distribütörlerimize kullandırıyoruz. Bunu paylaşıyoruz. Paylaşmaya da her zaman açığız. Bunu da her şekilde ifade ediyoruz. Çünkü bilgi gizlenmemeli, bilgi paylaşılmalı. Paylaşıldıkça çoğalır, paylaşıldıkça daha bereketli hale gelir. Ve insanımızın da zaten bu tecrübeye, bu bilgiye ihtiyacı var. Yoksa üründen çok bir şey yok şu an piyasada. İstediğiniz ürünü, istediğiniz koşullarda, istediğiniz yerden bulabilirsiniz. Ama istediğiniz kaliteyi bulabilir misiniz? Ya da ürünle birlikte bilgi bulabilir misiniz? Temiz bir bilgi, tecrübe edilmiş bir bilgi.
Danışmanlık anlamında söylüyorsun, değil mi?
Evet, yani bugün tecrübe edilmiş bilgiler, sağlam bilgileri insanlar ücretsiz vermiyor. Çok yüksek bedellerle danışmanlık adı altında ancak sunabiliyorlar ki onlara da hak vermek lazım. Tecrübe edilmiş bir bilgi diyorum. Yani adam ömrünü vermiş belki 20 yılını 30 yılını vermiş, bir bilgi edinmiş, tecrübe edinmiş. Bunu haliyle bir bedel karşılığında karşısındakine kullandırıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten yani olması gereken de bu.
Asıl kıymetli olan kısım o zaten. Üretimde.
Neticede üreticinin bu bilgiye ihtiyacı var, bu tecrübeye ihtiyacı var. Herkes Amerika'yı yeniden keşfedemez. Herkesin her tecrübeyi edinecek kadar ne yaşı var, ne ömrü var, ne zamanı var. Birilerinin kazandığı tecrübeyi elbette ki almak lazım, istifade etmek lazım o tecrübeden. Biz bu anlamda en azından kendi tecrübemizi bir şekilde muhataplarımıza paylaşıyoruz, aktarıyoruz. Akıncı Grup olarak, Fipa Ekolojik olarak tüm faaliyetlerimizde buna dikkat ediyoruz. Bunu zaten paydaşlarımız, partnerlerimiz biliyorlar bizden.